Çataloluk köyündeki tarihi kara ağacın yanındayız. Ee, misafirlerimize buraları tanıtırken gördük ki e, bugün on bir Aralık iki bin yirmi dört günlerden çarşamba. E, ziyarete geldik, incelemeye geldik. Kara ağacın e, ağladığını görüyoruz. Yani e, gövdesinden e, siyah siyah gözyaşları akıtıyor. Bu e, benim bir bakıma ihtiyacım var diyor galiba. Onun için biz de bu tescilli kara ağacın e, bir bakıma ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz. Evet, gövdeden siyah siyah e, gözyaşları akıyor. Bu kara ağaç bilindiği üzere e, Türkiye'de değil dünyada başka bir e, eşi benzeri olmayan e, bir ağaç. Çünkü bilindiği üzere bu kara ağacın gövdesinde iki tane Alperen mezar taşı var. İşte Alperen mezar taşlarından bir tanesi burada. E, bir tanesi de hemen şurada e, gövdenin içerisinde. E, burada da yine gözyaşlarını siyah siyah akıtan bu kara ağacın burada da bir e, bakım e, ihtiyacı olduğu gözüküyor. Ağacın her tarafında, işte şurada da yine bir e, siyah bir e, ziftvari bir akıntıyı görüyoruz. E, ağacın gövdesinde gövdeyi çürüten e, mantarları görüyoruz. Yani bunların e, böyle tarihi tescilli bir ağacın, e, dünyada da pek eşi ben olmayan bir ağacın o kadar birçok e, gravür mü diyoruz bunlara?
Rölyef.
E, rölyefin e, bulunabileceği bir e, şeye sahip. Onun için bunun korunması lazım. E, zaten buradaki kabristanlar, mezarlar, Alperen mezarları e, elbette korunuyor. Şu anda çalışma yapılıyor. Alkaevliler, Karkınlar, Eymurlar, Bayındırlar, Salurlar, bunların mezarları var burada. Osmanlı mezarları var. E, Cumhuriyet dönemindeki mezarlar var. Evet, e, Çataloluk mezarlığından, Çataloluk'taki kara ağaçtan, tarihi kara ağaçtan e, tüm hemşehrilerimize selam olsun diyoruz. Buranın da korunması lazım. E, Develi'ye gelen e, arkadaşlarımızın e, bu kara ağacı ziyaret etmelerini e, özellikle tavsiye ediyorum.